Herkese merhaba arkadaşlar. Kanalıma hoş geldiniz. Kızlar. Bugünkü videomuzda eski <laughs> çizimlerime birlikte bakacağız. Hoca üstüne notlar falan. <laughs> Böyle ilk üniversite birinci sınıfta ilk döneminde ben moda tasarım okudum bu arada. Böyle çizimlerimi falan yeni yeni çizmeye başlıyorum. Yaka çiziyorum, işte model çiziyorum falan filan ya da tasarım yapıyorum. Bunları sizinle paylaşacağım. Ee, çoğu hocaya teslim ettiğim şeyler. O yüzden üstünde bazı notlar var. <laughs> Allah kahretmesin yani ne notlar falan, onları göreceğiz birlikte. Kötü yani, özellikle ilk başladığım zamanlardaki çizimlerimi aldım ki böyle daha böyle yeni başlayanlar varsa çok kötü yani çizimlerim, açık ve net konuşuyorum. Eğer bu videoyu beğenirseniz ve isterseniz daha böyle güzel çizimlerimin olduğu, işte artık daha professional çizimler yaptığım tasarımlarımı sizlerle paylaşırım tabii ki isterseniz. O yüzden bu videoyu beğenip kanalıma abone olmayı unutmayın. Lafı fazla uzatmadan videoya geçmek istiyorum. Çünkü bayağı çizim aldım yani böyle ilk çizdiğim zamanlar, ilk ilk başladığım zamanlar. O yüzden lafı uzatmadan geçmek istiyorum. Hadi bakalım videoya geçelim. Allah. Sakın e, bu videoyu örnek almayın ama şey diye düşünün. Bak, kötüden başlayıp iyiye gitmiş bu kız. O yüzden öyle düşünün, tamam mı? Hadi bakalım. Öncesinde böyle yavaş yavaş tabii ki tasarım yapmadan, model çizmeden ya da hani herhangi bir çizimi tam bütünüyle yapmadan böyle yakaları çizmeye başlıyorsunuz. İşte kol detayları, yaka detayları falan çizmeye başlıyorsunuz. Sonrasında yavaş yavaş çizime geçiyorsunuz. Yani model olarak çizmeye başlıyorsunuz. Bu yakalar ödevim de bu benim. Neyse hocaya teslim ettim ama ben bunları ne hayallerle teslim ettim. Şimdi Gizem Dağ yazmışım. yedinci çizim olarak teslim etmişim. Bak hoca yazmış ki tüm çizgiler, detaylar kayıp. Sonra bir <laughs> tanesine de yazmış ki bu ne? Allah aşkına sen bir baksana. Neye benziyor bu?
Hay Allah aşkına bakacağım.
Gel Allah aşkına Rüya. Neye benziyor bu? <laughs> Kanka söylesene.
Ay gerçekten o ne?
<laughs> Ya git şuradan ya. Ne demek ne? Yaka?
Ama nasıl bir yaka?
Çizgili yaka işte.
Ancak gravata falan benziyor.
Allah'ım. Sonra yazdım. Neye benziyor?
Kravat.
Gravat?
<laughs> Kravat.
Gra <laughs> Gravat? <laughs> Söyle. Ne?
Aa, kravat.
Söyle. Ne bir daha söyle?
Ya söylemeyeceğim.
<laughs> Kravat, kravat.
Kravat.
Allah cahil.
Cahilden bildiğin Kravat.
Bu daha da beter yani. Hoca yazmış ki bu ne yazmış? Hocam, sevgili hocam hiçbir detay yok falan yazmış. Ben bunlar için burada sabahlıyorum yani, düşün o kadar emek veriyorum. Bu ne yaka? Yani o zaman diyemedim. Baktım böyle bu ne yazmış. Neyse yani. Tüm detaylar kap şey demiş falan filan. O kadar da uğraştım. Neyse.
Bakmak isterim ama ona.
Bak bak ona. Evet, bu diğer bir yaka çizimim. dört numaralı yaka çizimim. Bu buna bir şey yazmamış. Bunu herhalde beğenmiş diye umuyorum. Bunlar yaka arkadaşlar. Boğazı yaka, işte kayık yaka, işte bilmem ne, bir ton yaka çeşitleri var zaten. Şimdi hepsine. Bak buna. <laughs> Buna da yazmış ki kopya almıyoruz.
<laughs> Ama bir şey söyleyeyim mi? Ben bunu o zaman yani hocaya da söylemiştim. Ben kopya almadım ki. Bakarak çizdim zaten. Mankeni baz alarak bakarak çizdim. Kopya falan almadım. O kadar güzel çizmişim ki kopya almıyoruz yazmış bence. Sence?
Bence de.
Bence çok güzel çizmişim.
Çok güzel olmuş evet.
Bakar mısın şu kapşonlu ya?
Bunlar başarılı.
Başarılı kızım, ne sandın? Bu vizeden de geçmiştim zaten.
Ya bundan da geçemediyse
Birine geliyoruz. Bir diğerine ölçüler tutmuyor. Soru işareti, soru işareti. Detaylara dikkat etmemişsin. Mesela şimdi kopya çekmiş bir insan olsa bunda kopya çekmez miyim?
kaç çekersin?
Çekerim. Yani demek ki kopya çekmediğim için bu detaylar, ölçüler tutmuyor demiş. Bak çizimler güzel ama farkındaysan biri yukarıda biri aşağıda.
Ha, o yüzden mi demiş?
Ona bile detaylı bakıyor ya. Moda tasarım okuyanlar beni çok iyi anlar. Bu kadar detaycı bir insan olamaz. Hocaları özellikle inanılmaz detaycı yani. Ama yine de buradan selamlarımı yolluyorum bütün öğretmenlerime, hocalarıma. <laughs> Sevgiler, saygılar, öpüyorum sizleri. Bu mesela benim temam Earth'tı. Yani daha böyle dünya, daha doğa, böyle daha ormanlar, daha şey. Ben de hani böyle orman denilince insan aklına böyle ağaçlar kat kat falan gelir ya. Ya da kollar daha kat kat olur ya daha böyle hani dökümlü falan olur. O yüzden bunu çizmiştim. Bu da aynı şekilde. Bu da aynı şekilde. Mesela bu çok güzel bence. Bunu hoca da beğenmişti.
Onu sen mi yaptın gerçekten?
Bunu ben yaptım kızım tabii ki.
Of çok güzel.
Bak çorap detaylarına bakar mısın? Hepsi bence perfect, kemer detayı falan filan. Ben mesela böyle bir şey giyerim açıkçası. Niye giymeyeyim? Sen giymez misin?
Giyerim.
Giyerim. Bir de moda tasarım okuyanlar bilir, bir şey çizecekseniz o şeyin teması olmalı. Yani mood board'u, işte storyboard'u falan filan olmalı. İşte dediğim gibi benim temam Earth'tı. Bu da o çizimlerimden bir tanesiydi. Yani bunları hoca beğenmişti o zaman. Şimdi yalan söylemeyeyim. Buna gerçekten bak hoca özellikle şuna görüyor musun? Tik atmıştı. Bunu gerçekten bu çizimimi çok beğenmişti. Bak şunun etek detayına falan da tik atmıştı, görüyor musun? Yani bu çizimlerimi gerçekten beğenmiştim. Mesela bak şu kaban çok güzel değil mi ya?
Evet. Tam senin tarzın.
Benim şu an <laughs> şu an böyle bir kabanım da var bu arada aynen.
Senin kabanına mı?
Sadece son sondaki biraz çizmek için çizmiş gibi oldu. Farkında mısın? Ama o kadar da uğraştım onun eteğiyle.
Ay bayağı uğraşmışsın onunla.
Kanka çok uğraştım. Hepsiyle uğraştım. Bayağı uğraştım ama çizgileri falan işte aynen.
Çizgilerine falan bakar mısın? Çok güzel yapmış.
Ben buna açıkçası bayılıyorum. Hoca da bunu çok beğenmişti. Aşırı beğenmişti.
Ya bunu beğenmeyecek de neyi beğenecek?
Bakar mısın?
Bakar mısın? Hepsine şey yapmış zaten.
Tik attı çoğuna zaten aynen.
Tik atmış.
Bazılarını da hani şurasını değiştir, burasını değiştir falan dedi.
Ortadaki çok güzel.
Kanka ben sondakini çok beğendim. Sondaki çok güzel değil mi?
Evet sondaki tam sizin tarzınız.
Sondaki çok güzel. Bunları normalde ay, ay ben kendimi şey yapmış gibi olmayayım ama bence güzel.
Gerçi hepsi çok güzel.
Hoca da çünkü beğenmişti.
Güzel yapmışsın.
Siz belki beğenmezsiniz, bilmiyorum. Siz de bu arada fikirlerinizi aşağı yazın. Hocama katılıyor musunuz, <laughs> katılmıyor musunuz? Duymak istiyorum.
Ama şey diye düşün. Daha ben mesela üniversiteye başladığım zaman hani benimle birlikte okula başlayan, çizime başlayan insanların çoğu eğitim almıştı. Hepsi çizimi, işte çizim kurslarına gitmişler, işte eğitim almışlar, işte kalem nasıl tutulur. Ben sıfır eğitim. Ben her zaman evde kendi kendime çizim yapıyordum. Beşinci sınıftan beri kendi kendime çizim yapıyordum. Hani onlardan yola çıkarak daha birinci sınıf ilk döneminde anca bu kadar yani elim yatkın oldu. Bence ona rağmen fena değil yani. Buna da şey, e, görüyor musun? Hepsine tik atmış zaten hocam.
Hı hı.
Bence gayet güzel.
Ama ilk gösterdiğini ben de hiç beğenmedim o yakayı. Bu ne yazdı?
Vallahi.
Evet. Anlamadım ki yakamı.
<laughs> Kanka böyle sıfır bir numara, sıfır üç numara, sıfır beş numara kalemlerimiz vardı.
Çok böyle karalamış gibi duruyor yani.
Ben onu sıfır bir numara kalemim olmadığı için çok kalın bir kalemle çizmiştim. sıfır üç numarayla.
O yüzden bütün çizgilerin birbirine girmiş.
Benim çizim. Aynen, benim çizim yapanlar iyi anlayacak. Çok ince uçlu bir kalem değildi. O yüzden çizgilerim net olmamış. Ama yine de bu ne yazmazsın yani. Yaka oldu bariz belli. Bu da çok hoş. Ben bunu da giyerim bak.
Evet.
Sonuncusunu ve ikincisini ben giyerim.
Hmm. Ben hepsini giyerim.
Sen. Aynen. Bu bir diğer çizimim. Bununla ben çok uğraşmıştım. Çizene kadar var ya canım çıkmıştı kanka, o şey detayları var ya. Bir de bunlar temel çizim. Hani renklendirmemize gerek yok. Daha hoca bakacak, sonrasında şey yapacak işte. Aa, beğenecek ya da beğenmeyecek falan. Bu da <laughs> bak bir şey söyleyeyim mi? Hoca bunları beğendi ama şu an baktığımda sonuncusu mağara kıyafeti gibi durmuyor mu? <laughs> Tam doğa demişim ama fazla mağara çizmişim bence. Bence bayağı mı? Bak ilki güzel.
Bence aynı. Ona bakınca ben doğayı görüyorum resmen.
Değil mi? Bak baktığında o doğayı görmen gerekiyor.
Evet. Görüyorum.
Aferin kız! Benim kardeşim modacı. Allah'ım bu kız öğretmen. Alın yapın başınıza da koyun yani. Öyle. Bu da doğa temalı bir diğer şeyim. Şimdi şeye geçeceğiz. Benim bir koleksiyonum vardı. Pop art. Pop art akımını bilenler bilir. Bilmeyenler için de canınız sağ olsun. Şimdi pop art akımına geçiyorum.
Bilmeyenler de öğrenecek şimdi.
Direkt e, renklendirdim. Bu böyle bir defter, çizim defterim benim, böyle bir sürü manken falan var içinde. Ama direkt renklendirdiklerimi göstermek istiyorum size. Mesela bu, ben bunlarla çok uğraşıyordum ya. Bunlar için bir sürü boya kalemi almıştım ben işte. Ben bir ton renk kullanmak zorundayım. Bu karpuz ne ala? Bir diğer şeyim e, uzay lollipop gibi.
Ben diyecektim uzaya mı çıkıyorsun?
Uzaya çıkıyorum bacım. Kıyafete bak, bunun arkasını çizmişim. Hiçbirinin arkasını çizmemişim. Bunun arkası basit ya. <laughs> Arkası basit olduğu için arkasını çizmişim onu. Bunun hakkında ne düşünüyorsun? Sence güzel mi? Beğendin mi?
Bu da çok çılgın.
Çok çılgın. Zaten pop art çok çılgın bir akım.
Evet.
Çok renkli bir akım. O yüzden.
Sonra o zaman bence pizza istemiş.
Canım o zaman pizza değil aşkım. Yakası da pizza, farkında mısın? <laughs> Yakası pizza, arkası da pizza. Soru işareti. Yani yer misin yakamı? Seni gidi aç seni. Hepsi o kadar güzel ki ama hepsini gösterirsem şeyim kalmayacak. Bak bunlardan hoca eleye eleye beğendi. Ben bence artık onlara geleyim. Şunlara.
Çünkü hoca eledi, eledi, eledi. Bak beğendikleri oldu, anladın mı? Ben de onları tekrar bir koleksiyon çizimi yaptım. Bu benim gerçekten koleksiyon, pop art akımı koleksiyonu çizimimdi. Bence bütün hepsi birbirini bütünleyen şeyler. Farkında mısın? Hani çok çılgın, daha böyle renkli falan. Normalde hani ben şeyi çok sevmem. Yani bu kadar renkli giymeyi falan sevmem. Ama sevmediğim için dikkatimi çekti. Ekstra dikkatimi çekti. Hani bu kadar renkli bir tasarım yapmak. Aynı şekilde koleksiyonun parçası. Bunun yanlarına şeyleri yazmışım, yazmışım işte kumaşlarını, işte ne kullandım, işte renkli bilmem neler falan filan. Evet, bu da son şeyim. Bak bunun numunesini bir de yapmışım ben. İlkini yazmışım ki numunesi yapıldı. Hoca ben bunları çizdim, tamam mı? Çok beğendi. Dedi ki ben dedi çok beğendim bunları. Ama dedi senden dedi numunesini istiyorum. Hani nasıl görünecek? Ben merak ediyorum. Hani nasıl yapacaksın? Ben merak ediyorum. Kimseye demedi ha bunu, biliyor musun? Geldi bana dedi ki ben dedi bunların numunesini istiyorum. Ve nasıl duracağını merak etti. Neyse, hatırlıyor musun? Ben sabaha kadar uğraştım. Sabaha kadar, hatırlıyor musun? Sen uyuyordun tabii, pireler uçuyordu. <laughs> Rüya orada uyuyor. Ben sabaha kadar burada ödev yaptım arkadaşlar. Ve hoca gerçekten çok beğenmişti bunu. Tabii kız beğenmeyeceğim ha.
Ama hatırlıyorum senin o dönemlerini ya. Gerçekten çok zorlanıyordum.
Kanka ben uyku nedir bilmezdim yani. Sıfır uykuyla giderdim yani. Ha bak bunlar da örtü temam işte. Bunları görmek bile istemiyorum. Hoca çok beğenmesine rağmen git, gidip yapmadım ben bunları falan.
Sen bir tane çanta yapmıştın da çok güzeldi.
Onu ben Asena'ya verdim o çantayı. Ay anılarım gerçekten depreşti. Onları çizdiğim zaman yani sabahlıyordum ya, böyle ne yaptığımın artık farkında olmuyordum. Hani şey diyordum artık. Ay beğenmese de ben çiziyorum. Hani artık saat dörtten beşten sonra öyle bir psikolojiye giriyorsunuz ki hani ya bunu beğenmezse, ya şunu şöyle yaparsa. Bir de hani öyle bir şey ki doğrusunu ispat edemiyorsun, anladın mı? Hani şey gibi matematikte iki kere iki dört ya, sen onu altı desen yanlış dört diyecek. Sen diyeceksin aa evet dört. Ama bunda burasını beğenmedim derse sen diyemezsin ki nasıl beğenmezsin, anladın mı? Ay işte ben çok beğendim, sen nasıl beğenmezsin falan diyemezsiniz. Yani doğruluğu olmayan bir şey. O yüzden mesela bizim sınavımızda kopya diye bir şey yoktu. Herkes zaten kağıdını açık ve net bir şekilde görüyordu. Hani görürsün zaten, anladın mı? Hani çünkü ne yapacaksın, o çok güzel çiziyor diye sen güzel çizemezsin. Herkes yeteneği kadar zaten. O yüzden bize işte ezberdir, yok işte şeydir, işte kopyadır falan öyle bir şey yoktu mesela. Hem moda tarihi dersimiz vardı. O ezberlenmesi gereken, işte çalışılması gereken bir dersti. İşte doksanlar, altmışlar, yetmişleri falan ezberliyorsunuz. O, o dönemki trend olan şeyler işte nasıl giyilirdi, neden öyle giyilirdi, ne akımlı falan filan. Hani bunları çalışıyorsunuz ama bu tarz çizimlerde kopya çekmeniz imkansız. O yüzden herkes yeteneği kadar, öyle söyleyeyim yani. Ay arkadaşlar, canım arkadaşlar, eğer buradan moda tasarım okuyan ya da çizimle alakalı bir eğitim alan <laughs> arkadaşlarım varsa Allah size yardım etsin, kolay gelsin, sabır versin. Vallahi bu kadar da tekerleme yani. Kolay gibi görünen ama çok çok zor bir bölüm moda tasarım ve inanılmaz masraflı bölüm. Yani şu gördüğünüz çizimlerdeki kalemleri belki dünyanın parasıyla almışımdır ki bunlar hiçbir şey.
Bir de bunların hani böyle guaj boyalısıdır, işte markerla boyanmış, işte renklendirilmiş falan filan halleri var tabii ki. O zamanlar bile inanılmaz pahalıydı o kağıtlar. Çünkü bir de renklendiriyorsunuz markerları, böyle biraz sulandırıyorsunuz falan. Hani o kağıtlar çok öz-, çok çok özel bir kağıt. O yüzden hani şey inanılmaz pahalıydı yani bölüm, bölümüm inanılmaz masraflı bir bölümdü açıkçası. Evet arkadaşlar, videomuzun sonuna geldik. Siz neler düşünüyorsunuz çizimlerim hakkında? Yorumlarınızı açığım, eleştirilerinize açığım. İnşallah gömmezsiniz beni fazla. Ama şey diye düşün, ilk başladığım zamanlar diye düşünün, tamam mı? Videomuzun sonuna geldik. Umarım videoyu beğenmişsinizdir. Benden bu tarz bir video istiyordunuz. Ben de o yüzden paylaşmak istedim. Artık örnek mi olur, köstek mi olur orasını siz bilirsiniz. Ben bir şey demiyorum. Eğer videoyu beğendiyseniz ve bu tarz videoların gelmesini isterseniz, yani ne bileyim belki isterseniz diğer çizimlerimi görmek falan filan. O zaman bu videoyu beğenip kanalıma abone olmayı unutmayın. Sizi çok seviyorum. Kendinize çok iyi bakın. Hoşça kalın. Bay bay.